Kim o gelen?
Bilmiyorum ki.
Yok, daha gelen yok. Ya Furkan ne işin var orada senin oğlum? Gel bana doğru yürü, gel gel. Oraya uçmuş, gel. Gel bana doğru yürü. Tamam hocam, bir dakika. Tamam.
Çocukları göndersin ya.
Tamam hocam, toplanıyoruz, bekleyin orada. Tamam. Ha geliyor geliyor, bir tanesi geliyor, çek. Kimdi o? Bizimkilerden mi? Değildi.
Of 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 of.
Bizimkilerden değil ki o. E, bu Baturay, evet.
Bizimkilerden. Yavaş yavaş.
Evet Baturay, gülümse bakayım oğlum. Aferin Batu. Ha Anıl geliyor. Bravo Anıl. Oo Efe'ye bak, Allah'ım bu ne? Efe'yi var ya çekmek de mümkün değil ha. Dombay. Dombay'ı kaçırdım ha. Kim bu?
Sen...
Doğukan. Vay. Bravo Doğukan. Doğukan da iyi geçti ama Mert de.
Mert geliyor bakalım.
Bravo Mert. Oo harika geçtin.
Şimdi bu, bunu çekelim.
Evet bunu da çekelim. Çektim ben. <laughs>
<laughs>
Başka kim kaldı?
Başka birileri kaldı mı?
O çocuğu çekemedik. Ayıp oldu.
Hangisi?
En son inen var ya. Borçlu.
Borçlu çektim ben ya. Az buçuk. O kimin neyin nesi?
He. Bir arkadaşımın kardeşi.
Nereden esti sana bir şey yapma? Ha?
Furkan gelir misin oğlum buraya?
Geliyor mu hocam?
Furkan'ı da indirmek lazım şimdi aşağı. Bir daha yukarı çıkartacağız.
Bak böyle nasıl kayılıyor? Yani. Böyle şeyler. Evet.
Asiktir, kaçırdık. Nerede? Ben de bakıyorum bulamıyorum.
Kaçtı, arkana girdi.
Furkan. Bak bakayım bana. Süpersin. Dur bakayım orada.
<laughs>
Hazır ol. Nasılsın asker? <laughs> İyisin Furkan. Ha öbür Furkan geliyor. Dur öbür Furkan geliyor. Bak onu çekmemiş.
Öbür Furkan nerede? Mavili olan mı?
Yani. Bak onu çekmemiş.
Da önümüze de.
Arkada kim arıcı? Onları da çekmedik. Hayda.
Oh arıcıya bak.
Arıcı yavaş yavaş.
Of. Arıcı yavaş dedin, öbür Furkan düştü.
Evet.
Çık önümüzden çık.
Hay Allah, kaçırdık ya, hızlı geçti adam.
Başka var mı?
Yok Emrecan, bekleyin orada. Dur. Okey.
Yalnız tam çekim yaptığım sırada herkes düşmüş vaziyette ya. <laughs> Yok böyle bir şey.
Tamam. Çocukları yukarıda toplayalım. Bitsin. Tamam, geliyorum geliyorum. Hadi gidelim biz.
He?
Hadi son kez birbirimizi çekelim.